Selamun aleyküm. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Aziz mümin güzel kardeşlerim. Yorgunum. Yorgunum. Gerçekten artık yoruldum. Yani düşünmek, bir şeyler yapmaya çalışmak ve uzun zaman sonra sonuç alacağımı bilerek şu an sonuç alamayacağımı bilerek ve ya senin motorunun amına koyayım ya. Ne anlatıyordum ben? Yoruldum diyordum. Ha. Ya şimdi çok kısa zaman içerisinde sonuç almak isteyen bir insanım. Ama tabii ki de bu imkansız. Yani hedeflerimize bir an önce 2 dakikada ulaşamayız. Zaman gerekiyor. Zaman lazım. Ama ben sabretmeyi daha öğrenemedim. Amına koyacağım. Bak sinirlendiğim için küfür ediyorum. Tövbe yarabbim. Bak küfürü bıraktık. Yok bu saatten sonra yok. Bugün bok gibi bir gündü. Bugün güzel ve iyi bir gün değildi. Bende bir motosiklet vardı biliyorsunuz. Motosikleti burada Serdivan'da kampüs bayırı var. Bayıra çık in çık in çık in. 100 kilo benim neredeyse zaten. 96 kilo falanım. 100 kilo benim neredeyse. Arkada sepet var. Motor küçücük bir şey. Bu sefer ne oldu? Bayırı çık in ne oluyor? 40, 50, 60 ne oluyor? Basmam gerekiyor. Motorun çekmesi gerekiyor. Yoksa nasıl çıkacağım bayırı? Bir de ne oluyor? Paket fazladan atayım diye hızlı gidiyorum. Bu sefer motor piston yanmış. Sekman yanmış. Silindir yanmış. Piston yandıktan sonra böyle değişik araba gibi, minibüs gibi ses çıkarmaya başladı motor. Ondan sonra piston silindire vuruyor. Silindiri çizmiş. Silindir, piston, sekman komple gitti. Yani motorun alt kısmı komple motoru indirdiler. Motoru değiştiler. Dedi bunlar değişecek. Allah'tan motor şu an 5000 kilometrede. Daha yepis yeni motor. Motorun markası da RKS. Buradan neyi çıkarıyoruz? RKS alınmaz. RKS'nin dışı güzel, içi kötü. Dışı seni yakar, içi beni yakar. Ondan dolayı RKS almayacağım. Aynı böyle neyse siktir et. İşte dediğim örnek gibi. Dışı seni yakar. Dışı seni yakar, içi beni yakar. Ondan dolayı RKS almayacaksın. Ve benim salak gibi yapmış olduğum hata bu işte. Ben araştırmadan direkt gördüm motor ucuz dedim aldım. <clears throat> Ucuz etin yahnisi yenmez derler ya. Çok doğru bir söz. Atasözü müydü lan bu? Tam bilmiyorum neyse. İşte gittik motoru indirdi dedi bu değişecek. Bunun işi bitmiş. Buna komple motor yapılacak. Ondan sonra 5300 lira bir masraf çıkardı. Tamam neyse öderim dedim. Sonra garanti karşıladı onu zaten. Ama şöyle bir şey var. Fabrika dedi ki abi parça pazartesi günü gelebilir. Bir hafta sonra gelebilir. Bir ay sonra gelebilir. 3 ay sonra gelebilir. 5 ay sonra da gelebilir. Ha burada bir motor var. 4-5 aydır burada yatıyor motor. Hala parçası gelecek.
Yani ondan dolayı parça gelir. Şu an motor parçalı bir şekilde yetkili serviste duruyor. Komple motor çıktı. Parçalı bir şekilde anahtarıyla yetkili serviste duruyor motor. Dedi ki parça gelir. Ben bu parçayı takarım. Sonra seni ararım. Ondan sonra gelir motoru alırsın dedi. Ama ne zaman parça gelir onun sana garantisini veremem. Ama ya erken ya geç belli olmaz dedi. Şimdi böyle olunca ne oldu? Ben Deniz Ömer Keçe'nin çalışması gerekiyor. Yani oturmak karnını doyurmuyor. Sike sike çalışmamız lazım. Yani benim borçlarım var. Ben varım. Benim masraflarım var. Ailem var. Yani bok yedik. Hayırlı işler. Sıçtık sıvadık yani. Ondan dolayı şimdi bana bir motor lazım. Yeni bir motor almam gerekiyor. Eğer ben yeni bir motor alırsam ben çok fena... Neyse küfür etmeyeceğim. <clears throat> Yeni bir motor alabilir miyim? Artık böyle götü iyice böyle bir sıksam. Artık böyle bir sıkıp suyunu çıkarsam, böyle taşıp taş böyle aslında böyle bir taş bulacağım. O taşı sıkacağım böyle suyunu çıkarsam. Bir motor alabilme ihtimalim var ama çok düşük. Ama motor alırsam da işte sıkıntılı oluyor. Motor almazsam da sıkıntılı oluyor. Yani bu sıralar çok ikilemdeyim ve bu sorunu yarın çözmem lazım. Yarın çözmem lazım. Tabii ki de bu sorun karşısında üzülüp şey almayacağım. Çünkü üzülürsem bir bok olmayacak. Sorunlarımızın karşısında ağlayıp üzülürsek, depresyona girersek... Konuşamıyorum ya bak. Konuşamıyorum. Bana bir şey bak. Bugünün şeyi, stresi. <clears throat> Sorunlarımız karşısında ağlayıp üzülürsek, depresyona girersek sorunlarımız haliyle çözülmeyecek. Daha da çok kötüye gidecek ve biz de bundan kötü etkileneceğiz. Ondan dolayı sorunlarımızın karşısında sorunlarımıza bakıp onu nasıl çözeceğimize odaklanıp o sorunlara çözüm bulmalıyız. En ufak bir zorlukta ağlayıp sızlayıp köşeye çekilmemeliyiz. Hepimizin hayatında zorluklar var. Ondan dolayı hayatımızdaki zorluklar ile mücadele etmeliyiz. Hayatımızdaki sorunlar büyük de olsa küçük de olsa hepsini elimizden geldiğince çözmeye çalışmalıyız ki ilerleyip bir şeyler başarabilelim. Ondan dolayı yarın güzel bir şekilde odaklanıp kendi sorunumu çözeceğim. Ama şey var ya. Bak böyle bir şeye elimi atıyorum. Ha dedim yakaladım bunu. Bu bende artık. Bunu çözeceğim. Bak bunu halledeceğim. Tamam okey. Aldım bu bende. Başlıyorum çözmeye, çözmeye, çözmeye. Sonra şlak. Bir sorun çıkıyor. Yani neye elimi atsam bok oluyor anasını satayım. Ya neye girişsem, neye de kendimi geliştirmeye çalışsam, bir şey yapmaya çalışsam illa bir engel çıkıyor, bir bok oluyor. Zaten dört dörtlük bir şey olmuyor amına koyayım. Bak sinirlendiğim için böyle konuşuyorum. Normalde her şey çok mükemmel, güzel olabilir. Ama haliyle ben de insanım. Ben de bazen sinirlenebiliyorum yani. Ondan dolayı sinirlerim bozuldu.
Ya bu şey misali. Bak bir tane kuş düşün, tamam mı? Ya ilişki gibi. Kuş elinde. Eğer kuşu çok sıkarsan o kuş ölür. Eğer kuşu çok serbest bırakırsan o kuş kaçar gider. Aynı kadınlar gibi. Hayatında diyelim bir kadın var. Eğer sen o kadının çok üzerine gidersen o kadın ölür. O kadını çok serbest bırakırsan o kadın kaçıp gider. O yüzden o kadını arada tutman gerekiyor. Tam dengeyi ayarlaman gerekiyor. Bu da aynı onun gibi. Hayatımız da böyle. Bu bütün dengelerde böyle. Şu kuş örneği. Ama halledeceğim. Çözeceğim. Ben de. Ya oğlum bir şey diyeyim, ben kendime çok güveniyorum ha. Neden bu kadar güveniyorum bilmiyorum amına koyayım ya. Ben bir anda kendimi var ya bu şekilde giderse, ama bir yandan güzel bir şey. Yani birazcık aslında kendinizi aşan şeyler yapıyorsunuz kendi hayatınızda. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bak diyelim mesela kitap okumak. Çok düşükten gidiyorum mesela. Günde 5 kitap, 5 kitap okumak, hepsine birer saat ayırmak diyorum. Mesela bu senin için çok zor bir eylem diyelim. Tamam mı? Sen bunu yaparsan bu bir başarıdır. Sen kendini geliştirmişsin demektir. Başarı kişiden kişiye göre değişir. Mesela örnek veriyorum, spor salonuna gidiyorsun. Senin kaldırdığın ağırlık 100 kilo mu? Ertesi gün gittin 102,5 mu kaldırdın? Bu bir başarıdır. Başarı öyle yok bir yarışa katılayım, birinci olayım, şuna sahip olayım, buna sahip olayım. Çok büyük şeylerde aramanız tabii ki de arayın. Ama çok ufak şeylerde de başarılar var. Çok ufak başarılarınızda da mutlu olun. Bak ben mesela örnek veriyorum, bir sorun çözüyor, bir sorun çıkıyor. O sorunu çözüyorum, sonra mutlu oluyorum. Bu benim için bir başarı. Hayatımdaki sorunları çözmek benim için bir başarı mesela. Amına koyayım. Şu an beni görmüyorsunuz çünkü buradaki ışıklar kapandı. Bugünkü seansımızın, bugünkü günlüğümüzün sonuna geldik. Olsun, canımız sağ olsun. Şu an ben karanlığın içerisindeyim. Bu 12'den sonra buranın ışıkları kapanıyor. Haliyle geç de oldu. Neyse ben eve kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sizleri seviyor muyum? Tabii ki de seviyorum. Sizler bir tanesiniz. Eyvallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.